Beyaz kıyafetleri hazırlayın çocuklar. Beyazları giyeceğiz.
Hepiniz Batuhan için olduğunuz için dedim buradan da Yasemin ablayı ben izleteyim size dedim.
Bak ben Türk bayrağını yine giydim. Bak Türk bayrağını bir daha giydim. <laughs> Yasemin abla beni bir gördü hemen alkışladı.
Abla buradakilerin de selamı var. Diğer yayının da size selamı var. Hepsinin selamı var.
Hepinizi çok öpüyorum.
Aleykümselam.
Herkesin selamı var.
Selam söylüyorum herkese.
Şeker yarım vardı burada bir tane.
Onun da size selamı var.
Çok öpüyorum.
O şimdi diğer şeyle konuşuyor.
Yok yarım.
Tamam sen işine bak.
Burada.
Onlar burada seni izliyor.
Ben yarım kullanıyorum ya.
Yine beni bu tarafa attılar.
Maşallah iyi iyi.
Atmıyorum ziyan olmasın diye bir gün
Eskikinden güzel olmuş.
İyiyim çocuklar, iyiyim.
Geçen geldim bu kadar iyi değildi.
Ben hiç kullanmıyorum.
Şimdi düzeldi.
Ay ben
İyi
İyiyim.
şekersiz de valla yapamıyorum.
canlanıyor.
Yalnız evde dört duvar arasında kalınca biraz sıkıldım.
Efendim abla?
Yatmaktan biraz sıkıldım ama iyiyim şimdi.
Peker abla. Sen anlamıyorum ki. Peker abla. Peker abla.
Peker'e selam söyle.
Peker'e selamı var diyor. Sana selam, size selamı var arkadaşlar.
Buraya gelmiyor mu Peker abla?
He ben yanına geldim.
Peker abla burada değil mi?
Evet. Orada değil, burada o.
Allah razı olsun.
Ben diğer tarafa da katıldım.
Siz de benim gerçekten ailem gibisiniz.
Şu an oraya da izletiyorum. He?
Benim oğlumu, çocuklarımı kendi evlatlarınızdan ayırmadınız.
Börek, tabii Nazir abla bırakır mı bizi? Bak börekler burada yedik.
Allah bin kere razı olsun.
Peker abla benim yemek yememi çok seviyormuş ekran başında.
Sevda Çiçeğim, ben de seni kızım.
Sen ye ben izleyeyim diyor.
Allah razı olsun. Adalet çocuklar.
Tamam.
Azem hoş geldin oğlum.
Tamam. Sıkıntı yok. Yeter ki sen söyle.
He, Azem mi geldi?
Azem gel.
Tamam mı arkadaşlar bu kadar?
Kenan'ın kafesindeyim.
Yeterli mi?
Gel oğlum eğer yakınsan.
Yo şeyde uzak ama o gelemez.
Canımsınız. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olun.
Yok oğlum daha bekliyoruz.
Eyvallah.
<laughs> Turan biraz sus diyorlar.
Turan biraz sus diyor.
Sus mu diyorlar?
<laughs> Aşağıda.
Bekliyoruz yavrum.
Sen yine bir Turan.
Allah'ın izniyle inşallah.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Nefes Çok yayın
İyi akşamlar. Ben sesinizi tam duyamıyorum.
Bunu
Biraz sesli konuşun arkadaşlar.
yayın evlenme yayını mı?
Canlı yayın, evet evet.
Canlı yayında
Evli tamam ben talip.
Biri düştü aşağı neyse.
Talip mi dedi? Bir şey dedi de.
Evlenme yayını sanmış ya bu.
Anlayamıyorum.
Yasemin abla.
Kenan Bey bir şey yaptı.
Yasemin abla.
Ne yavrum?
Ameliyat olacağına ben sana ben inanıyorum. İçimden öyle geçer. Sen çok iyi olacaksın.
Hı.
Anlatabilir mi?
İnşallah.
Aynı ameliyatı benim kızım geçirdi.
Bunlar anne yemin ederim.
Aynı ameliyatı benim kızım geçirdi.
Bakar mısın?
14 saat.
Allah yardımcısı olsun.
Bilir misin?
Ameliyatı var ya şimdi.
Skolyozdan hasta benim kız da.
Onun için iyi olacak inşallah.
Aynı ameliyatı benim kız da geçirdi. Gerçekten çok Buna inan, sen de çok iyi olacaksın.
Kaç kilo zayıflamış anne.
Sen de çok iyi olacaksın.
İnşallah.
Bunu hissederim. Sen düşünme kötü şeyleri. Sen hep iyi şeyleri düşün.
Allah büyük.
Yani pozitif düşün yani. Her şey olacak. Bütün Türkiye değil, başka Bulgaristan, Almanya, bütün nerede varsa Türk hepsi seninle. Hepsinin duaları seninle. Dualar Eksik değil yani.
Amin, sağ ol.
Yatıp kalkıyoruz, sana dua ederiz.
Allah razı olsun Hilal.
Hiç can sıkma, ayakta dur, güçlü olacaksın. Abla. Abla seni çok severiz.
Ben de sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun. Çocuklar gerçekten ameliyattan korkmuyorum. Korktuğum tek
Ameliyattan hiç korkma. Benim kızım 12 yaşındaydı. 2002'de oldu ameliyat. 14 saat ameliyat geçirdi benim kız. Skolyozdan.
Büyük geçmiş olsun. Ya benim gerçekten
Ve çok iyi şimdi. 2 sene oldu.
Ama dediğim gibi isterdim ki hani onun tutukları yargılanırken hani en azından bunu duyayım.
3 sene olacak. Çok iyi benim kızım.
Sonra ameliyata girmeyi çok isterdim ama zannederim ameliyattan
Olsun, sen gir, hiçbir şey. Ta ameliyattan çıktığını unutacaksın ameliyat oldun. Yani geçecek çünkü.
Allah razı olsun.
Buna emin ol. Hiçbir şey anlamayacaksın. Bir uyuyacaksın, bir uyanacaksın, o kadar. Her şey de düzelecek. Benim içimden yani hisler öyle geçiyor.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Ablam o Türkan'ı, o şeytan Türkan'ı bak ne olacak. Herkes yatıp kalkıyor dua ederiz. Sana. Dualarımız seninle yani.
Sağ olun.
Yani adalet bulacak yani.
Herkes
Allah çok büyük. Hiç unutmayalım, Allah çok büyük yani. Öncelikle Allah adaletini yapar yani.
İnşallah.
Allah işinden hiç şey etmez yani.
Allah güçlü.
İnşallah.
Abla o yüzden hiç üzülme.
Yeter ki yerini bulsun.
Ayakta durman lazım yani.
Ben bilsem ki sürüneceğim.
Türkan'ın keyfini yapmayacağız. Ablam. Türkan'ın keyfini yapmayacağız. Burada Türkan keyfi olmayacak.
Ya çocuklar ne olur kusuruma bakmayın. O kadar gürültü var ki anlayamıyorum konuşmalarınızdan.
Yasemin ablanın
Işık.
şeyi karıştıran sen mi?
Turan bu işte abi.
Yolu karıştıran sen misin?
Aslan sen bir tanesin. Sağ olun.
Allah sana ne diyeyim?
Sağ olun.